Ben o yüzden sessiz çoğunluk dedim. O sessiz çoğunluğun içerisinde bu seçimlerden sonra hem iktidar seçmeni var hem de Erdoğan gitsin seçmeni var. Şimdi o Erdoğan gitsin seçmeni de çok farklı bir yelpazeden geliyor. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmeni değil o seçmen. Fakat bu seçmen öyle bir enteresan potada ki hani siz dediniz ya, yöneticilerde bir felsefe yok. Yani politika dediğimiz zaman o politikanın ne olduğunu göremiyoruz. Ben laf yarıştıran birbirine işte bu hangisinin üstüne daha iyi çıkar yarışında olan bir dolu insan görüyorum ekranlarda siyaset konuşurken. Ama proje nedir? Neyi öneriyorlar? Bunu bilemiyorum. Şimdi bunu bilemeyince ne oluyor? Az önce işte sizin söylediğiniz gibi halk da ne yapacak? İşte bir tanesini seçecek ki yoluna bakacak. Bir de yaşamını idame ettirecek. Hani bu enteresan bir denklem ama şimdi bu Asos'taki toplantıda Simon Şükrü'ydü herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. İlginç bir önermeyle çıkmıştı. Ben onu Türk siyasetine uyarlamıştım. Şöyle demişti, bunu ben size soru olarak yöneltmek istiyorum. Şuydu önermesi: kötü A diyelim. Kötü A bize zarar veriyor ve bizi daha fazla, daha da kötüleştiriyor ya da daha fazla kötüleştiriyor. Kötü B bize zarar veriyor ama bizi daha kötü yapmıyor. Şimdi biz bunu Türk siyasetine uyguladığımız zaman bunun karakterlerinin kim olduğunu bence bizi dinleyen herkes biliyor. Ama seçimden sonra öyle bir şey oldu ki hatta hatta bize daha kötü zarar vermez diye yapılan bu önermede Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha da fazla zarar vereceği kanaatine varanlar da oldu. Dolayısıyla çok kötü bir ikilem oldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani siyasi aktörlerin halkı bu kadar hani buna nasıl bir açmaz demek lazım?
Evet.
Vallahi kelimeyi bile bulamıyorum ama garip bir açmaz içerisine tıkadıkları bu süreci.
Anladım.
Mesela felsefi olarak baktığınızda nereden açıyorsunuz yolu?
Yani şöyle söyleyeyim, tekrar şey kısmam gerekiyor. Ben kendim konuşurken kendi sesimi, yani laptoptaki sesi biraz kısarak başlıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle anlatayım. Şimdi yani somut, ben aslında biraz önce tabii çok genel bazı şeyler söyledim. Türkiye'nin güncel siyaseti üzerine bir şey söylemedim ama ona biraz uyarlayacak olursak tabii. Gerçi bahsettim, yani Türkiye'de dedim, iktidarda da muhalefette de İlkeler, kavramlar, kuramlar ve ideoloji diyelim isterseniz buna. İdeoloji üzerinden siyaset yapan çok az kişi var. Yani temel sorunumuz bence bu. İdeolojisizlik de işte koltuk kapmaca yarışına dönüşüyor. Siyaset koltuk kapma yarışına indirgenmiş oluyor. Bir de tabii bunda ideoloji işte biliyorsunuz 12 Eylül öncesinde Türkiye'de çok ciddi bir ideolojik bilinç vardı. Yani bu Atatürk döneminde de İsmet Paşa döneminde de sonraki Ecevit ya da diğer merkez sağ yönetimler döneminde de merkez sağ yönetimin sayesinde değil belki ama yani özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde Atatürk, İnönü ve Bülent Ecevit, İsmet İnönü ve Bülent Ecevit dönemlerinde ve Mustafa Kemal Atatürk dönemlerinde siyaset ideolojik bir temelde yürütülüyordu. Şimdi bu 12 Eylül askeri darbesinden sonra yönetiminin de etkisiyle ideoloji hatırlarsınız şey oldu, yani itibarsızlaştırıldı. İşte siz olaya ideolojik yaklaşıyorsunuz. Bugün bile televizyonlara bakın, en aklı başında olduğunu düşüneceğiniz insanlar bile, akademisyenler falan dahil buna, profesörler, doçentler, siz ideolojik yaklaşıyorsunuz şeyini, ne diyelim, sözünü olumsuz bir biçimde kullanıyorlar. Sanki küfür eder gibi. Siz ideolojik yaklaşıyorsunuz. Oysa ideoloji yani loji bir kere oradaki ideadan geliyor. İdea yani birçok anlam var ama anlamlarından birisi kavram demek. İdea. İdea bir kavramdır, bir formdur, bir kavramdır. O loji eki de logos'tan gelir. Logos da antik Yunanca akıl yürütme demek. Akla dayalı açıklama demek, rasyonelite demek. <laughs> Dolayısıyla yani siz kavramları akıl yürüterek, birbirine bağlayarak ortaya bir değerli bir şey koyuyorsunuz ideoloji geliştirdiğiniz zaman. Ama bizde yani ideoloji işte faşistler tarafından, özellikle sağ siyaset tarafından ve bazı sol olduğunu iddia eden siyasiler tarafından da hep olumsuzlanmış. Şimdi bir kere birinci problem bu. Daha tabii şeye gelecek olursak ne derler? O sözünü ettiğiniz seçimlerden önce Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu meselesine. Şimdi orada evet, yani vatandaşlar bir kısır döngünün içine girdiler. Daha doğrusu karşılarına bir seçenek sunuldu. İşte ya Erdoğan ya Kılıçdaroğlu veya işte ya Cumhur İttifakı ya Millet İttifakı ve Millet İttifakı'nda işte destekleyen diğer ittifaklar gibi. Şimdi tabii herkesin siyasi tercihi farklı olabilir ama Yani bu seçenek biraz da benim bakış açıma göre yani ölüm ile sıtma arasında bir tercih gibi bir şeydi. Yani ya öleceksin ya sıtma olacaksın. En azından sıtma olursan hayatta kalabilirsin. Hayatta kalınca sıtmayı iyileştirebilirsin. Dolayısıyla biz önce bir ölüm seçeneğini, yani mecazi anlamda kullanıyorum bunu, siyasal ölüm seçeneğini bir kenara atalım. Ondan sonra sıtma ile devam edelim. Sonra belki kendi kendimizi iyileştiririz. Yani o da mecazi anlamda kullanıyorum. İşte en azından şu güçler ayrılığı meselesini çözelim. Düşünce, ifade, yayın özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü meselesini çözelim. İnsanlar düşüncelerinden ve yazdıklarından ötürü hapislere girmesin en azından. İşte yürütme yargıya talimat vermesin, yargı bağımsız olsun gibi, ki bunlar çok önemli bu arada. Bu adımları atalım. Sonra diğer konulara, ekonomik, sosyal adalet ya da laiklik gibi sorunları daha sonra geçelim gibi bir durum söz konusuydu. Çünkü yani muhalefet başta CHP yönetimi olmak üzere laiklik ilkesini rafa kaldırmıştı. Hatta bertaraf etmişti kendi partisinde. Oysa Türkiye'de bir din devleti kurulma aşaması yaşıyoruz. Teokratik bir düzen kuruyor AKP iktidarı ve AKP'nin aslında bütün o uygulamaları, yani düşünceyi, ifade, yayın, örgütlenme özgürlüğü ile ilgili sorunlar olsun, hatta ekonomik sorunlar olsun, bunların yani kurmuş olduğu bu despotik rejim olsun, bütün bunların özünde onların teokrasi sevdası yatıyor. Yani din devleti kurma sevdaları yatıyor. Mesela ekonomi diyeceksiniz, ne alakası var? Nas diyor mesela. Nas işte Kur'an'da bir ayet ya da Kur'an'daki ayette geçen bir işte zorunluluk meselesi, işte faiz konusundaki Kur'an'da yazılı olan bir şeyden esinlenerek bir ekonomi politikası uyguluyor. Oysa orada mesela muhalefet partisi liderinin, ana muhalefet liderinin, özellikle CHP liderinin çıkıp şunu demesi gerekiyor. Bu ülkede anayasa var, yasa var. Burası bir din devleti değil. Din devletinde Tevrat, İncil ya da Kur'an ayetleri üzerinden ekonomi politikası yürütülemez. Herhangi bir politika yürütülemez. Dolayısıyla bu yanlıştır demesi gerekirken Kur'an'da öyle diyorsa o zaman faizi sıfıra indir falan gibi, yani yine Kur'an üzerinden siyaset yapan bir anlayışa rastladık. Veya işte eğitim dinselleşmesi konusunda örneğin, onun ayrıntılarına girebiliriz tabii daha sonra. Çok ciddi bir sorunumuz var. Hem devlette kadrolaşma, hem siyasi söylem, hem de eğitimin, hem siyasi söylemin, hem devlette kadrolaşmanın, hem de eğitimin dinselleşmesi sorununu yaşıyoruz. Bu laikliğe aykırı bir durum örneğin. Ama bu konuda CHP lideri hiçbir şey söylemiyor. Şimdi ben şunu söyleyeceğim çok kısa, özür dilerim, bunu tamamlayayım. Yani şimdi teokrasi, amaç teokrasi. Teokrasinin olduğu yerde Bir kere demokrasi olmaz. Demokrasi halkın yönetimi demek. Teokrasi halk egemenliği demek demokrasi. Teokrasi dinin egemenliği ve veya ruhban sınıfının egemenliği. Bu Hristiyan dünyasında papa, kardinal, kilise vesaire olabilir. İslam dünyasında halife, şeyhülislam, ulema, tarikat, cemaat olabilir. Şimdi dolayısıyla şimdi bu teokrasinin antitezi, panzehiri nedir? Laikliktir. Yani laikliği de şöyle tanımlıyorum. Dinin devlet, siyaset, hukuk, idari yapılanma, yönetim ve eğitim işlerine müdahale etmemesi, karışmaması anlamında. Ya ayrılması diyorlar da ayrılması yeterli bir sözcük değil. Karışmaması anlamında ayrılması ve bu koşulla devletin de dindar olmayı, kendi özgür iradesiyle dindar olmayı seçen vatandaşın dini inanç ve ibadet özgürlüğünü güvence altına alması veya dinsiz olmayı seçen ateist, agnostik, deist neyse, panteist vatandaşın da onun da dünya görüşünü ve yaşam tarzını güvence altına alması. Şimdi dolayısıyla yani laiklik din ve vicdan özgürlüğü değildir. Mesela ana muhalefet partisi Kılıçdaroğlu böyle tanımlıyor. Yani merkez sağın tanımları üzerinden yürüyor. Laiklik din ve vicdan özgürlüğüdür diyor. Oysa din ve vicdan özgürlüğü demin tanımladığım biçimde laikliğin sonuçlarından bir tanesidir. Birçok sonucu vardır laikliğin. Uygularsanız ortaya çıkacak olan şeylerden birisi de doğrudur. Din ve vicdan özgürlüğüdür. Ama tek sonucu bu değildir. Yani dolayısıyla yani siz laiklik ilkesini halka anlatmak yerine AKP'nin gölgesine siyaset yaparak kendinizi geri çektiğiniz zaman karşı tarafta bundan cesaret alarak nasıl olsa muhalefet bu konuya girmiyor ve itiraz da etmiyor. Dolayısıyla biz din devleti kurma sürecini, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün işte aydınlanma devrimlerinin, cumhuriyet devrimlerinin aleyhinde örgütlenmeye devam edebiliriz biçiminde yolunda devam ediyor. Onun için yani bu şey çok önemli. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kere kendi ilkelerine, yani cumhuriyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik, ulusçuluk anlamda milliyetçilik, ırkçılık anlamda değil, bir ümmetçiliğin antitezi olarak vatandaşlık bilinci anlamında milliyetçilik, devrimcilik, sosyal demokrasi, demokratik solculuk ilkelerine bir bütün olarak sahip çıkması gerekiyor. Parti üyesi olmak bu demek zaten. Yani parti üyesi olduğunuz zaman partinin programındaki, kurultay tarafından onaylanmış olan programındaki ve tüzüğündeki ilkeleri, temel ilkeleri kabul etmiş oluyorsunuz. Tabii ilke sahibi olmak yetmiyor. Biraz önceki sorunuzun yanıtının bir kısmı bu.
Bir kısmı da şöyle yanıtlanabilir. Yani bu ilkeler doğrultusunda sizin projeler geliştirmeniz gerekiyor. Yani işte eğitim, sağlık, tarım, sanayi, teknoloji, işsizlik, ekonomi, işte ulaşım, iletişim, çevre, doğa, kültür, sanat, neyse bilim, aklınıza ne geliyorsa bütün bu alanlarda sizin bunları ilkelerinize uygun bir biçimde, ilkelerinizle çelişmeyecek biçimde projeler geliştirmeniz gerekiyor. Şimdi dolayısıyla yani bunları yapmazsanız o zaman sadece tencere tava siyaseti, ondan sonra işte çocuklar yatağa aç girmeyecek gibi soyut söylemler ya da sevgi kazanacak, her şey güzel olacak gibi hiçbir ideolojik temeli olmayan sözler. Ondan sonra esnaf çarşı ziyaretine, kamera önündeki esnaf çarşı ziyaretlerine indirgenmiş bir siyasi anlayış ya da işte ev ev dolaşmaktan falan söz ediliyor. Yani siz ev ev dolaşmakla çözülmez ki bu iş. Yani zaten matematik teknik olarak bir kere mümkün değil. 80 milyonun evini ziyaret etmek, o da uydurma bir söylemdir. Yani teknik, lojistik olarak olanaksız bir şey. 80 milyon ya da neyse 40 milyon, 30 milyon insanın evi ziyaret etmek belli bir süre içerisinde en azından zaten olanaklı değil. Yani belki 5 yıl, 10 yıl içerisinde falan hepsini ziyaret edebilirsiniz. Öyle 5 dakikalık ziyaretlerin zaten bir anlamı yok. Ziyaret edip işte bir broşür bırakmak oraya, sonra çıkıp gitmek ya da bir kahve içmek falan meselesi de değil. Yani bence asıl mesele böyle tek tek ev ziyaretleriymiş, yok çarşı esnaf ziyareti falan değil. Yani düzeni değiştirmeniz lazım sizin. Şimdi düzeni değiştirebilmek için de yani muhalefetteyken bile yapabileceğiniz bir sürü şey var. Yani siz öyle genel merkez binasında oturup masa başında konuşacağınıza ya da mecliste sadece grup toplantılarında polemik ve retorik üzerinden bir polemiğe ve retoriğe indirgenmiş bir siyaset tarzı izleyeceğinize örneğin şunu yapabilirsiniz. Yani bu demin sözünü ettiğim alanlarda proje geliştirmek dışında bir de bir aydınlanma, ben buna sivil aydınlanma seferberliği diyorum. Yani sivil bir aydınlanma seferberliğine, bir eğitim, aydınlanma ve eğitim seferberliğine öncülük edebilirsiniz. Nedir bu? 81 ilde, 900 küsur ilçede, on binlerce köyde, önce illerden başlayıp sonra ilçelere geçip sonra köylere geçip, bu da çok uzun vadeli bir şey. Öyle 2-3 yılda olacak bir şey değil. 5 yılda, 13 yıldır muhalefette mesela 13 yılda bunu yapabilirdi. Yani önce parti içi eğitim ile kendi üyelerinizi eğitip ondan sonra o üyeleri sahalarda kullanarak mesela halk evleri gibi, köy enstitüleri gibi merkezler kurup dernekler ve vakıflar öncülüğünde olabilir bu.
Ama buna CHP parti olarak öncülük edebilir de. Oralarda insanlara hem bir meslek kazandırmaya yönelik merkezler kurulabilir. Aydınlanma merkezleri, eğitim merkezleri, alternatif eğitim. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı AKP'nin elinde. Sizin ona alternatif bir şey yapmanız gerekiyor. Hem meslek edinmelerini sağlayacak, marangozluk, terzilik, neyse tesisatçılık olabilir, daha komplike işler olabilir. Hem de haftada 3 saat, 4 saat temel vatandaşlık dersi verebilirsiniz orada. İşte vatandaşlık nedir, anayasa nedir, ondan sonra demokrasi nedir, laiklik nedir vesaire gibi. Anayasa, bakın CHP'nin ilkeleri ya da CHP'nin parti programı demiyorum. Onların büyük bir kısmı zaten gerçi anayasada var ama yani anayasal, hani vatandaş olmak, CHP'li, onlara CHP'nin kendi ideolojisini şey yapmak, CHP'nin kendi ideolojisini onlara dayatmak gibi değil.
Hocam sizin şu kuruluş ve kadro ilke ve demokrasi hareketinin metnini getireyim mi?
Yani siz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız. Her vatandaş anayasaya uymakla yükümlüdür. Anayasanın da temel maddeleri şudur, nedir? İşte ikinci madde Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Mesela bunu alacaksınız. Laiklik nedir? Şey nedir? Ne derler? Sosyal devlet nedir? Hukuk devleti nedir? Demokrasi nedir gibi. Yani anayasal ilkeleri örneğin burada insanlara anlatabilirsiniz. Ama siz bütün bunlardan kaçıp siyaseti AKP'nin ve iktidarın gölgesinde yapmaya kalkarsanız, yani örnek olmazsanız, örnek ve öncü olması gerekiyor siyasi parti liderlerinin. Siz örnek ve öncü olmazsanız popülizm yapmış olursunuz. Yani hep söylüyorum, toparlıyorum son cümlem. Yani lider dediğiniz kişi sosyolojik koşullara, sosyolojik konjonktüre göre siyaset yapmaz. Lider dediğiniz kişi sosyolojik konjonktürü ve koşulları değiştiren kişidir. Değişmesi için mücadele eden kişidir. Mustafa Kemal Atatürk gibi, İsmet İnönü gibi, Bülent Ecevit gibi. Hatta Tayyip Erdoğan da kendi kulvarında onu yapıyor. Yani tabii bizim kabul etmediğimiz bir değiştirme, o ayrı. Karşı devrim karşı devrim hareketi, AKP'nin hareketi. Ama o Tayyip Erdoğan bunu yapıyor. Yani sosyolojik konjonktür ve koşulları değiştirmeye yönelik siyaset yapıyor. Biz katılmasak da. Şimdi dolayısıyla yani şimdi muhalefet ya işte kaderci bir anlayışla. Bu aslında bir çeşit kadercilik. Ya işte şu andaki sosyolojik durum bu. Biz hiçbir şeye dokunmayalım. İşte nabza göre şerbet verelim. Herkese mavi boncuk dağıtalım. Kendi kimliğimizi kaybedelim. Kimliksiz bir parti olalım. Onlar gibi olalım. Çünkü çoğunluk onlara oy veriyor. Biz de onlar gibi olursak oy kaparız. Bir de ya bu siyasi etiğe tabii aykırı. Siz parti programına uymak zorundasınız siyasi etik gereği ama şimdi oportunizm ve pragmatizm açısından bile baksanız işte biz siyasi etik ilkelerini çiğnersek, kendi ilkelerimizi çiğnersek oy arttırırız yaklaşımı, paradigması vardı ya CHP'nin yönetiminde. O da infilak etti. Yani <laughs> yanlışlandı. Yani senin oyun da artmıyor. Sen başkasını taklit ettiğin zaman kendin gibi olmadığın zaman senin oyun da artmıyor. Ya halk sonuç itibariyle insanlar samimi mi değil mi ona bakıyorlar. Yani bir şeyin sahtesine gidip de o esası varken, aslı varken AKP gibi gidip niye onun sahtesine oy versin? Yani böyle ve yıllardır, yani bu sadece tek seçimle değil. Yani 13 yılda, hatta Deniz Baykal döneminde başladı bu. Yani yıllardır bu sağ açılım olayından bahsediyorum. Yani CHP sağ açılırsa, bir de diyorlar ki kitle partisi CHP, tabii sağ açılacak. Ne ilgisi var? Kitle partisi olmak demek kitlelere yönelik politika, halkçı politikalar geliştirmek demek. Yani siz kendi ilkelerinizle de kitlelere ulaşabilirsiniz. Nitekim bunun örneği var, olgular var karşımızda. Nedir? 1957 seçimlerinde İsmet İnönü döneminde CHP %41'i oy almış. Kendi ilkeleriyle, kendi kurumsal kimliğiyle. 1977'de Bülent Ecevit döneminde CHP yine %41'i oy almış. 50'lerde 35'in altında aldığı bir oy yok. Yani 35 ile 41 bandı arasında bir yerlerde 50'lerde, 1950'lerde. Seçimi kaybetse bile çok ciddi bir oy tabanı var. Şimdi dolayısıyla 73 seçimlerinde biliyorsunuz %30'larda 33 kadar oy aldı. 30'larda oy aldı CHP. Birinci parti çıktı 77 seçimlerinde de birinci parti çıktı. Hükümet oldu, kısa süreli koalisyon ama sonuçta iktidar oldu. Birinci parti oldu. Ondan sonra 1989 belediye seçimlerinde SHP Erdal İnönü döneminde Türkiye çapında birinci parti oldu belediye seçimlerinde. Sağ falan açılmadı kendi kimliğiyle. Hem altı ok hem sosyal demokrasi hem demokratik sol kavramlar üzerinden projeler geliştirdi ve 89'da iktidar oldu. 91'de birinci parti olmadı ama en azından koalisyon ortağı oldu. Bir hükümet kurdu, DYP-SP hükümeti gibi. Sonra DSP örneğin çok yüksek bir oyla olmasa da %20'lerde oy alarak birinci parti çıktı. Başbakan oldu Bülent Ecevit. Siz şimdi 13 yılda 12 seçimi kaybedip hala genel başkanlık koltuğunda oturuyorsanız, Kemal Kılıçdaroğlu'nu kastediyorum. Yani bu bir kere halka bir saygısızlık. Yani halkın iradesine bir saygısızlık. Dediniz ya, umutsuzluğa kapılıyor insanlar. Çünkü orada artık insanlar şunu düşünüyor. Ya o zaman bu yöneticilerin halk falan umurunda değil. Bunlar kendi koltuğunu düşünüyor. O koltukta oturdukları sürece mutlular. Halk mutsuz, muhalefetin yöneticileri mutlu. Milletvekili maaşları nasıl olsa geliyor. Makam araçları, sekreterler bilmem ne, herkes onları el üstünde tutuyor. İşte belediyeler kıyılarda, Trakya'da, İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Mersin, Antalya. Bu da bize yetiyor. İşte oradan da zaten bir şey mekanizması kurulmuş artık, neyse o bilemiyoruz yani. Bir yani rant mekanizması belediyelerde, AKP'de de var. Diğer siyasi partilerde de var. Yani belediyenin olduğu yerde zaten akçeli işlerin döndüğü yerde her şey mümkün. Yani dolayısıyla <clears throat> yani bu siyaseti bir kere bu şeyden nasıl söyleyeyim size, bu Rantçı anlayıştan, bu maddi rant olabilir, manevi rant olabilir. Neyse adına ne derseniz deyin. Bu bencillikten, egoizmden kurtar.